O işte hadise buydu, şimdi bu.
Dikkat çekmekten çok uzak.
Nasıl uzak sizce? Hobi yani yurt dışına çıkar gibi evleniyor. Ne zaman bir fırsat bulursa.
Ameliyata giriyorsun, Lolita olarak çıkıyorsun. Evet dediniz ve kaybettiniz.
Hoş geldiniz. Şöyle rica
Seviyorsan yürekli ol.
Seviyorum.
Merhaba sosyaller.
Ve sosyalleşmek isteyenler, bu hafta ünlülerin bıyığı terlememiş toy hallerini izleyeceğiz ve diyeceğiz ki
Bir gün siz de ünlü olabilirsiniz.
neden olmasın hayat. Hemen videoya geçeceğiz ama ondan önce
Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
çöpü de çıkarın, sabaha kadar kokar çünkü. Yuh!
Ne? Yok artık.
Afet.
Bir dakika, bir dakika. <laughs> Böyle yapıyor bir de. Bir dakika, bir dakika, ben bir daha izleyeceğim. Ne yazıyor? seksenli yıllarda Almanya'da çevirdiği filmden görüntüler. Vay vay vay. <laughs> Ha bayağı Miss Turkey yarışması. <laughs>
Bir tek duruşta bir şeylik var. Tam daha öğreniyorum durmayı. Ama geri kalan
O zamanlar böyle korkunç makyajlar yapmıyormuş yani. Türkiye'nin tamamına yetecek makyaj malzemesini bir seferde kullanmıyormuş.
o zaman tabii makyajıyla gündemde değilmiş.
Yolu podyumdan geçen bir başka isim Kıvanç Tatlıtuğ.
Hmm.
İşte Kıvanç'ın ilk defilelerinden biri.
Sıska Kıvanç kıskanmış mı nedir yani?
Defilenin kulisinde Yaşar Alptekin muhabir olmuş, Kıvanç'a mikrofon
Oğlum adam güzel lan.
Ya bu adam nereli?
uzatıyor.
Çapkınlık asla yapmam.
Türk olduğuna emin miyiz yani?
Dostlukta birinci birliğim falan. Hadi yemezler.
Nerede şimdilerin karizmatik yıldızı? Nerede o tıfıl çocuk?
Sarışınmış o zaman.
Sıskalıktan kırılacak gibi Kıvanç.
Büyümüş, esmerleşmiş.
Kıvanç arkadaşımız birinci olan arkadaşımız.
Ki yani ben küçükken sarışındım.
Ne mutlu bana. Çapkınlık asla yapmam. Adana'da dürüstlüğümle tanırlar.
Sarı uzun saçı, sakalsız yüzüyle dikkat çekmekten çok uzak.
Yani
Nasıl uzak sizce?
haberi hazırlayan K C operatöründen tut da <laughs> hepsi kıskanmış bence. O yüzden böyle yazmışlar. Sızgı adam diyor.
Bir de yani.
Sayın bir hanımefendi geliyor burada. Hep beraber herkes alın.
Ha Gülben Ergen hiç değişmemiş ünlülerden bu da.
Hoş geldiniz. İnşallah kazanacaksınız. Katiyen bu iki kelimeyi kullanmayacaksınız. Muhakkak surette.
Olduğu gibi büyümüş aynı.
Şimdi hediyemiz kalmadı. Kusura bakmayacaksınız.
Evet, evet hayır demediği yarışmaymış bu.
Yani hediye önemli değil. Maksat.
Evet.
Hoş geldiniz.
Evet dediniz ve kaybettiniz.
Şöyle rica edeyim, gelin. İnşallah.
Bana da oyun yapıyor.
Pardon. <laughs> Pardon.
Ya Gülben Ergen'e bak, aynı şu anki hali gibi.
Ee, Nasırım biraz sızladı, neyse mühim değil. İnşallah kazanacaksınız. Katiyen bu iki kelimeyi kullanmayacaksınız.
Çocuk ya.
Zilin sesini duydunuz, yarışma başladı. Aman dikkat edin, katiyen o kelimeyi kullanmayın.
İnşallah.
Hediyemiz kalmadığı için gelecek haftaya size yeni bir ödül hazırlayacağız.
Hediyesi kalmış.
Bilmiyorum, belki Trabzon'dan fındık gelebilir, Karadeniz Ereğlisi'nden kalkan balığı gelebilir.
Fark etmez.
Kayseri'den pastırma gelebilir, biliyorsunuz değil mi?
Ha, çok iyi olur.
Pastırma mı seviyorsunuz?
Severim.
Pastırma seviyorsunuz özellikle.
Severim.
Yoksa Kayserili misiniz?
Fark et yok, İstanbulluyum.
Ha, İstanbullusunuz.
<laughs> Fark etmez bir yerliyim.
İstanbul.
Hangi takımı tutuyorsunuz?
Fenerbahçe.
Evet, bravo, çok güzel. Hayır, kaybetmediniz.
Bence olduğu gibi büyümüş. <laughs> Çok, bir de konuşma tarzı dikkatimi çekti. Çok güzel konuşuyor yani.
Evet ya.
Ses tonlamaları böyle, telaffuzu falan gayet güzelmiş.
Detay yarışması da yani az önce ben kaybettim mesela.
Evet. Ay.
Ki az önce o da kaybetti.
<laughs> Evet dedim şu an.
Şimdi o da kaybetti.
Gülşen.
Bu mu Gülşen?
Ve kendine bunu niye yaptığını hiç bilmediğim bir sanatçı yani. Bu kadar güzel bir yüze ve fiziğe neler neler yaptı yani.
Benzemiyor ki şimdiki haline.
Yok bu başka biri. Şey bu, hala kızı.
<laughs> Halası, hala mı? Hiç benzemiyor lan.
Söyle, seviyorsan yürekli ol.
Seviyorum.
Ya Gülşen niye kendine bunu yaptı çok merak ediyorum.
Yani
Yani niye kendinizi bozuyorsunuz bu kadar, gerçekten çok merak ediyorum.
ayıp etti.
Tarçın geldi. Gelmemişti az önce, keyfi yoktu. Gel anneciğim otur. Çok kavga ettiler Simba'yla bugün.
Kaçıncı evliliğin? Ya karıştırma kardeşim sana ne? Allah Allah, boş ver kaçıncıyı.
Heh.
Sonuncuya bak.
O evlenir çünkü.
Hala hala evleniyorsun yalnız, bitmedi ki.
Onun hobi yani yurt dışına çıkar gibi evleniyor. Ne zaman bir fırsat bulursa.
Geçen bir videosuna denk geldim. Lolita ameliyatına girmiş.
Onun Allah aşkına o ne?
Ne zaman bilmiyorum, bu yakınlarda Lolita ameliyatı. Yani ameliyata giriyorsun, Lolita olarak çıkıyorsun.
Lolita ne peki?
İşte ne bileyim, sen de senin daha iyi bilmen lazım.
Nabokov mu bu?
When I'm lost in the
Hadise.
Ben de kim bu kız
Ya
rain,
çocuğu diyecektim.
nasıl çatlıyor sesi, yazık heyecandan.
in your eyes I know I'll find the light to light my way. When I'm scared, losing ground, when my world is going crazy, you can
Ay çok heyecanlı.
Güzel söylüyor.
turn it all around, yes.
Çok küçük.
You're always there giving me all you got. For everything that's true, I turn to
Çocukluk var tabii seste.
Tabii canım.
you, yeah.
O zaman daha koyu tenliymiş ya.
Ama çocukmuş yani o zaman baksana.
Bilmiyorum. E yani evet, eski halleri. Tabii ki bir değişim olacak. Bir de ben şeyi anlamıyorum. Aa işte Hadise buydu, şimdi bu. Yani değişecek. Hiç estetik yaptırmasan da değişiyorsun zaten yani.
Onu yapan adamın ilkokul ikinci sınıf sınıf fotoğrafını görmek istiyorum.
<laughs> Evet.
Çok güzel bir kadın olarak biliniyorsun ve
Ah, ah.
İşte
anılıyorsun.
Ajda.
yaşlanmayan bir insan.
Ama sana hiçbir zaman yetmedi elindeki e,
Bu benle ilgili değil Sezen. Ben yolda birini de görsem, hanım veya erkek,
Bak en güzel dönemiymiş bence bu ha. Bu dönem kaç yaşında bu da bilmiyorum
Tabii.
e, muhakkak e, kritike ederim.
ama çok iyi.
Bu benim kreatif yanım.
doksanlı yıllar tabii.
E, eğer bir kusuru varsa çok isterim ki keşke tanısam da
Kritike ederim.
hemen düzelttirelim.
söylesem, hemen düzeltsem. Hatta e, Onur Bey'le bazen böyle şakalaşıyoruz. Ayşe'cim sana yan odayı vereyim, sen de bazı hastalarla sana ilgilen der. Çünkü e, çok seviyorum. Ya, galiba plastik cerrahi beni çok ilgilendiriyor. O yüzden de kendimde taklit ediyorum bazı ufak tefek rötuşları, kendi beğenmediğim taraflarımı.
Evet.
Yani ömür boyu kendinde beğenmediğin bir taraf çıkacak ve seksenli yaşlarına kadar beğenmediğin taraf <laughs> çıkacak ve kendin oynamaya devam edeceksin.
Tabii canım. Kadın duramıyor artık. Bir de artık Ajda yaşlanmayan bir insan Profili çizdiği için bütün toplumda artık duramaz da.
Bağımlılık.
Yorulmuyor. Helal olsun.
Ben şimdi sana e, yani sen gay misin diye sormam seni rahatsız eder mi mesela?
Heh.
Bunda bir rahatsızlık hisseder misin?
Hissetmem çünkü değilim diye bir cevap verebilirim size. Ya da öyleyim diye bir cevap verebilirim. Ki değilim. Bunu burada söylüyorum.
Hayır, o, olsa
Ya da öyleyim ya da her neyse. Evet. Bunu bu kimse ilgilendirmez de. Yani tekrar aynı şeyi söylüyorum.
evet, tabii.
Bu konu dahi olmamalı. Tarkan'ın şarkısı e, dinlenmeli.
Kesinlikle yani. Niye taktılar adama?
Ulan çok güzel cevap vermiş lan.
Taktılar adama yani. Bir çişim var dedi. Bir de bu olaydan taktılar. Neyse ki Türkiye'yi terk etti gitti ki kafayı yemedi bu yaşa kadar.
İyi ki kaçtı gitti ha.
Evet. Şey olmamış yani, bozmadı kendini uzakta kalınca.
Evet. Ya dedi ki ben ülkemi çok seviyorum ama uzaktan.
Serenay Sarıkaya nasıl oyuncu oldu?
Aa, Kenan Işık.
Oyunculuğa teşvik eden birileri oldu mu yoksa siz mi çok istediniz?
Rahmet eylesin.
Ee, dediğim gibi bir ajansa kaydoldum. Yarışmaya gittim, geldim. Ee, okuluma devam ediyorum. Bir e, ajanstan aradılar. Böyle böyle Sinan Çetin bir plajda diye bir e, film çekiyor. Orada oynamak ister misin? Aa süper olur. Benim için değişiklik olacak ya. Tamam hemen giderim falan. Hazırlandım gittim. Sonra aa süper oldu işte seni reklamlarda oynatalım. Sen oyuncu ol falan dediler. Beni bir gün İstanbul'a çağırdılar bir e, şey reklam çekimi için. Gitmeden e, tekrar Antalya'ya dönmeden bir de Sinan Bey'le tanış dediler. Sinan Bey'in yanına bir gittim. E, orada limon ağacının e, limon ağacının yapımcısı ve e, yönetmeni vardı. Aa işte bu kız olmaz mı? Bu kız süper olur falan. Öyle bir anda bir e, tamam o zaman oyuncu olayım tamam hadi gidelim <laughs> falan oldu. E, ve biz e, bu şeyin çekimleri için, limon ağacının çekimleri için Göcek'e gittik. Öyle başladı.
Öyle başladı.
Yani herkese, herkese benden diliyorum ki bir Serenay Sarıkaya şansı olsun herkeste yani.
İşe hep rast gitmiş.
Yani yok, gerçekten ben çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Hani bu böyle eleştirmek vesaire değil. Gerçekten şanslı yani. Bilmiyorum ama değişik. Yani dans etmediği sürece bir şey yok. <laughs> Çünkü bir ara Serenay Sarıkaya'dan bir dansçı yaratmaya çalıştılar ya. Dans, dans, dans.
Onda ne gerek vardı ki yani?
Gerek yok zaten yani oyunculuk yapıyor vesaire.
Onu yapsın bırakın.
O ne diyor?
Yoga yapan utanır.
Seren Serengil son günlerde aşk hayatında daldan dala konuyor.
Aa, Seren Serengil. Ne kadar genç bu da.
İlk önce güzel sanatçının adı yakışıklı dul Hakan Ural'la aşk söylentilerine karışmıştı.
Ve doğal. Yakışıklı dul.
Bu konuda hem Hakan Ural hem de Serengil konuşmaktan kaçınmışlardı.
Oğlum da hiç sevmem. Sen yaşıyorsun.
Bu kez de Seren'in adı bir başka ünlüyle anıldı. Bodrum'da yat gezisinde Mustafa Sandal'la birlikte görüntülenen Seren bu fırsatı iyi değerlendirdi.
Ne? Nasıl ya? Mustafa Sandal benim en sevdiğim şarkıcılardandı.
Dedikodulu meyhanede bu olayı açıklamak istemişti.
yirmi beş yaşında.
yirmi beş yaşına kalbim boş olarak giriyorum.
O mu şaşırdı onlar mı?
Musti benim arkadaşım, onu bilin hepiniz. Onu çok seviyorum ama arkadaş olarak.
Ah, Seren Serengil de şu an e, Biraz fiziken yani kendini <laughs> zorlamış, çok yüklenmiş bir insan ama çok şey de geçirdi. Hastalık çok geçirdi. O yüzden çok fazla eleştiremiyorum. Bir de şundan eleştiremiyorum. Çok hayvansever bir insan olduğu için. Yani kadın çıkıyor, hayvanlarla ilgili bir şeyler söylüyor, hakkını savunuyor, altına linç ediyorlar.
Evet.
Sen git de bilmem kaç yaşına geldin, şu tipine bak, şu bilmem ne falan, bu kadar çiğ çiğ.
Bu söylenecek laf mı?
Zaten bir insan hayvanları koruyalım dediği anda direkt gömüyorsunuz yani.
Niye bunu yapıyorsunuz ki?
Ben Serdar Ortaç değilken Ebru Gündeş'ti.
Aa,
Böyle küçük bir odadaki radyoma geldi. Konuğum oldu.
bir videoda iki kişi.
Ben Ebru Gündeş'e sorular sordum.
Yok be.
O yanıtladı.
Çok eski.
Heyecanlandım. Saçlarım buralardaydı. Tabii
Kaç senesi bu? doksan dokuz.
Ebru Gündeş olarak geldi.
doksan dokuz.
Ama e, tam Ebru, zaten Ebru çıktığında bir ay veya bir buçuk ay sonra Ebru Gündeş ismini perçinlemişti ülkeye. Hemen akabinde biz röportaja başladık.
<laughs> Konuşturmamış için.
Ben daha hiçbir şeydim. <laughs> Sonra,
Şu an övmekle meşgul.
e, sonra işte ben peşine takıldım, beni Raks'a götür diye götürdü. İlk prodüktörümüz Koral Sarıtaş'la tanıştırdı. Müzik piyasasında bin dokuz yüz doksan üçte başlayıp da e, bugüne kadar
Yarıda keselim, çok uzunmuş çünkü.
yedi dakika röportaj var çünkü.
Yani Ebru Gündeş'le ilgili çok enteresan bir bilgi var.
Hiç bilmiyorum.
Dünyada beyin kanaması e, geçirirken kayda alınan tek kişi gibi bir şey. Yani canlı yayında ya da işte bir kayıtta beyin kanaması geçirdi ya.
Kadın sahnede şarkı söylerken beyin kanaması geçiriyor.
İnanılmaz.
<laughs> Yani tüyler ürpertici.
Benim için bir travma olmuştu o, o sahne, yani unutamamıştım günlerce. Bu haftalık bizden bu kadar. Haftaya bakalım neyle karşınızda olacağız.
Bilmiyorum.
Lütfen videodan ayrılmadan önce bu videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın. Haftaya görüşürüz.
Hoşçakalın.
O işte hadise buydu, şimdi bu. <laughs> Kedi uzanamadı ciğere.
Ciğerim mundar.
Biz bundan telif yiyeceğiz, o yüzden boş oynadık aslında.
Evet lan.
<laughs> Bundan da telif yiyeceğiz.
Kesin canım. Bizim de ünlü olmadan önceki halimizi koy. Yani bu halimizi koyacaksın.
Biz hala ünlü değiliz yani.